Kahvaltı bu da poğaça.
Bunları çıkarmamız lazım abi. Başka çıkmaz. Bak. Bu konuyu yerine koyuyoruz.
Abi bunlar geri sonra topla.
Depremin merkez üssü diyebileceğimiz Pazarcık'a çok yakın. Pazarcık'tan Adıyaman'a gelirken Gölbaşı, Nasırlı, Yukarı Nasırlı köyündeyiz.
Yukarı Nasırlı
Şu an bu en çok depremde zarar gören civar köyler içerisinde gördüğümüz kadarıyla bu köy. Yaklaşık 30 tane cenazemiz var.
Evet, köyde oturan 30 tane.
Yaklaşık köyde ikamet eden 30 tane vatandaşımızı bu depremde kaybettik. İnsanların yaralarını sarmak için köy meydanında toplandığını, bir yardım ve çare beklediklerini görüyoruz ama devletin şefkatli eli buraya kadar da ulaşmış. Yardım malzemesi anlamında, genel anlamda, gıda anlamında o ilk planda bir sıkıntı görünmüyor. AFAD'ın çadırları kurulmaya başlanmış ama hala mevcutta çadır eksiğimiz var.
Hala çadır eksiğimiz var, evet.